Alanya'da kamyonet ile motosikletin çarpışması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Alanya'da kırk altı yaşındaki M Y idaresindeki sıfır yedi N J G seksen beş kamyonet, Çıplaklı Mahallesi Hayri Doğan Caddesi'nde, on dokuz yaşındaki Yunus Emre Uysal'ın kullandığı sıfır yedi boy altı yüz dokuz plakalı motosikletle çarpıştı. Kazada Uysal ile motosiklette bulunan on sekiz yaşındaki B K yaralandı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine kaza yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılan yaralılardan Uysal, müdahaleye rağmen kurtarılamadı. B K'nın ise sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kamyonet sürücü M Y gözaltına alındı. O arada kaza bir iş yerinin güvenlik kamerasınca kaydedildi.